Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlerden gelen sorulara cevap vereceğim. Özellikle TESOL ile ilgili çok fazla soru geliyor. İçinizden bana WhatsApp'tan ulaşanlar var. Onların sorduğu sorulara, ortak sorulara, sizin de kafanızı kurcalayan sorulara cevap vermek istiyorum. Öncelikle gelen sorulardan bir tanesi şu: TESOL'ü biz Türkiye'de kullanabiliyor muyuz? Evet arkadaşlar, TESOL belgesini Türkiye'de özel okullarda, kurs merkezlerinde, kreşlerde kullanabiliyorsunuz. Bunun bazı şartları var, yeni gelen şartlar var. Onları diğer videomda zaten anlatmıştım. İsterseniz izleyebilirsiniz. Bu videonun sonuna da videoyu köşeye bırakacağım zaten. Tıklayıp oradan izleyebilirsiniz. Gelen diğer bir soru: ben TESOL belgesini yurt dışında kullanabiliyor muyum? Evet, kullanabiliyorsunuz. Kadir'le daha önce bir video çekmiştik. Kadir TESOL belgesiyle şu an Tayland'da İngilizce öğretmenliği yapıyor. TESOL belgesinin dışında ekstra hiçbir belge